Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta korku asansörü oynayacağız. Kuzenimle ben on sever. Hatta şurada. Evet arkadaşlar, bakın şurada kızın tepesinde. Ne çıkmış katil? Ana! Hızlandırma şeyini alalım hemen. Yerimize geçelim. İlk kez sizlerle beraber korku asansörü çekiyorum. Roblox'ta. Kardeşim ne var? Ne var lan? Öleceğiz arkadaşlar bugün. Neyse. Evet arkadaşlar, net konuşacağım şimdi. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve başlayalım yeniden. Ve bakalım hangi yaratık gelecek. Gönder gönder gelsin. Bro. Bakalım hangi karakter gelecek. Hangi yaratık? Ya bez bebek geliyor ya. Bez bebek çok komik. Bez bebeğin teki bu. Bez bebek bez bebektir. Bez bebek bez bebek demektir. Anasını satayım, anasını satayım. Kaç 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 kaç. Gaza bastık arkadaşlar, gaza bastık. Ali sen de sürekli burada bekliyor. Ali senin tepene çıkacağım. Ali. Ali İskender bir. Aa arkadaşlar, diğer kuzenim de çıkmış. Diğer kuzenim de oyuna gelmiş. Gönder gönder gelsin. Kuzenler. Üç kuzen bir arada. Aliye İskender benim diğer kız kuzenim. Ben o sefer de erkek kuzenim. Bu da zaten benim. Press, press. Düşmanım. Aa, aa, diğer kuzenim öldü. Gönder, gönder gelsin. Düşman gönder gelsin ya. Press, press. Düşmanıma. Press, press. Düşmanıma. Press, press. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi hangi yaratığımız gelecekmiş. Yuh, üç kuzen bir aradaydık. Üç kuzen bir aradayız. Hadi gelsin artık. Katil Sonic geldi. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Press press düşmanıma. Press press düşmanıma. Press press düşmanıma. Kardeşim uyan. Sana ışık yakayım hatta. Uyan lan. Uyan lan. Arkadaşlar uyandığında direkt kaçacağım. Uyandığında direkt kaçmam lazım benim.
Press, press, press. Gidelim hemen, gidelim gidelim gidelim. Ana kuzenlerim boyunda çıkmış sanırsam. Kim çıkmışlar mı? Çıkmamışlar. Gündür gündür gelsin. Press, press, düşmanım. Press. Kafam düştü. Kafam şimdi fişek fişek. Geceler, cihangirli, geceler, fişekler. Siren kafa. Arkadaşlar, kuzenim şu anda benim kafama çıktı. Ana siren kafa. Gelin arkadaşlar, siren kafayla troll geçelim. Siren, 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 bir dakika senin bir yerine bakacağım. Bakamadım. <laughs> Siren kafanın arka kısmına bakamadım. Bok. Siren kafa. Ne bileyim bir şey. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Devam ediyoruz yani. Bakalım hangi katil çıkacak. Bekle kuzenimin şuraya gidelim. Kim üstüme gelmek istiyorsa gelsin. Ali benim üstüme gelecek. Hain yapıyorlar. Arkadaşlar hain yapıyorlar. Kan Ali'yi yakalayacağım. Ali yakalayacağım. Ali yakalayacağım. Pah! Pamuk yaparım. Beni delirtme seni. Fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım. Ateş Nerede bu? Kesin malikanesine gitmiştir.
Sen malikanene gittin mi? Press, press, düşmanım. Press. Malikanesinde kalsın, ben malikaneme gideyim lan. Benim boyumda malikanemi size hemen göstereyim. Burası. Lan oley. Oh, press, press, düşmanım. Press. Evet hadi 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 hadi. Devam edelim. Hadi açıl artık ya. Senin kaç saat açılmanı mı bekleyeceğiz? Ne çıktı? Korkunç hastane. Bekle, kuzenimi, kuzenim burada. Diğer kuzenim de burada. Press, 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 press. Gönder, gönder gelsin. Ay, ay videodayım ben, bir şey olmaz. Kuzenim bana arkadaşı yollamış. Hemen kabul edelim. Kabul ettik. Evet kabul edildi. Kuzenim biliyorum çünkü Ali İskender benim kuzenim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi hayır kapıdaymış lan, öldük. Neyse videonun da burada sonuna gelelim. Çok kısa video oldu ve çok kötü bir tane video oldu. Ama bekleyin, videoyu bitirmeden bir şey satın alalım.
Şöyle hmm, ne alsak? İkisi satın alacağım. Şundan alacağım bir tane. Evet arkadaşlar. Ve kapanış yapmak için hemen gidiyoruz şuraya. Kapanışı yapıyoruz. Roblox ödülleri burada. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun burada sonuna geliyoruz ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.